Şükrediyorum. Bugün de sözünü bize verdin. Ve bu sözü paylaşırken, bu sözü dinlerken senin ruhunla meshedilsin diye dua ediyorum Rab. Senin ruhunla kutsansın diye dua ediyorum. Çünkü Rab, senin ruhun olmadan sözlerin bir anlamı kalmaz. Ama Rab, sen sözünü ruhunla ve bedeninle bu dünyaya gönderdin Rab. Ki insanlar hem eylemde hem de ruhunda bu sözler ile yaşasınlar. İsa Mesih'in adıyla amin.
Amin.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Rab hepinizi bereketlesin. Bugün okuduğumuz bölüm Luka 11'den 1. ayetten 4. Ayete kadar. Orada İsa Mesih dua etmesini öğretiyor. Ama aslında ben duadan daha çok orada bir kelimeye dikkatinizi çekmek istedim. Yani o konuyu paylaşmayacağım. Yani genel anlamdaki bu bölümdeki konuyu paylaşmayacağım ama mesela İsa onlara öğrencilerine dua etmeyi öğretirken onlar sordular nasıl dua etmemiz gerekiyor? İsa onlara şöyle dedi. Dua ederken şöyle söyleyin dedi. Baba, adın kutsal kılınsın.
Amin.
Burada baba kelimesinin altını çizmek istiyorum ve bu konuda da paylaşmak istiyorum. Tanrı babamızdır. Amin mi?
Amin.
Amin.
Evet, Tanrı babamızdır ve hiç kimse gerçek olan Tanrı'ya, eğer gerçek olan Tanrı'ya inanmıyorsa Tanrı'ya baba diyemez. Bu da bir gerçektir. Şimdi diğer uluslar, yani inanmayan insanlar biz Tanrı'ya baba dediğimizde onlar biraz şaşırıyorlar. Nasıl yani baba? Değil mi? <laughs> Yani kaç tane baba var o zaman? Kaç tane babanız var? Evet, o zaman bunu biraz anlatmak istiyorum ama bunu anlayabilmemiz için kutsal kitaptaki Tanrı'yı tanımamız gerekiyor. Yani kutsal kitabı okursak eğer Tanrı'nın karakterini de öğreniyoruz, değil mi? Ben önceden, yani kutsal kitabı okumadan önce, çok eskilerden, yani inanmadan önce, Hristiyan olmadan önce, İsa Mesih'e iman etmeden önce Tanrı hakkında yanlış bir fikrim vardı. Yani Tanrı'yı yanlış tanıyormuşum ben. Çok yanlış, çok yanlış tanıyormuş ama o yanlış tanıdığım Tanrı'yı da sorguluyordum ben yani. Nasıl o zaman Tanrı nasıl böyle olur diye kendi kendime sorguluyordum ama gerçek olan Tanrı'yı da tanımıyordum. Çünkü okuduğum ve duyduğum Tanrı çok farklı bir Tanrı'ydı. Yani böyle bir Tanrı olabilir mi diye düşünüyordum. Çünkü kutsal kitap okumamıştım, bilmiyordum. Ama yine de kendi kendime düşünüyordum. Acaba böyle bir Tanrı gerçekten olabilir mi? Cezalandıran Tanrı, sürekli, sürekli cezalandıran Tanrı, çarpan Tanrı, Bak Allah çarpar değil mi?
Emirler yağdırıyor.
Toplumda çok duyduğumuz bir şey bu. Allah çarpar seni. Ya da kitap çarpar gibi. O zaman kendi kendime sorguluyorum. Acaba gerçekten, gerçekten Tanrı böyle bir Tanrı mı diye bunu çok ilgilenip çok merak ediyorum. Ve ta ki ne zamana kadar kutsal kitabı okumadım, o zamana kadar da Tanrı'yı bu sorgulamamın doğru olduğunu anladım. Demek ki ben doğru bir şekilde sorguluyormuşum. Demek ki bir şey varmış yani, bir eksik varmış. Çünkü Tanrı böyle, aslında böyle bir Tanrı değil. Tanrı sürekli cezalandırmak isteyen bir Tanrı değil. Tanrı insanları cehennem azabına göndermek isteyen bir Tanrı değil. Tam tersi, evet korku Tanrısı ama tam tersi Tanrı sevgi Tanrısı.
Korku tanrısı değil. Evet.
Tanrı bütün insanları ama bütün insanları fark etmez. Hangi ırktan, hangi dinden, hangi mezhepten, neden olursa olsun fark etmez. Tanrı insanları seven bir Tanrı. Bakın Tanrı'nın en önemli özelliği nedir biliyor musunuz?
Sevgi.
Sevgi olmasıdır. Tanrı'nın en önemli özelliği, çünkü her şey gelip geçicidir ama sevgi kalıcıdır değil mi?
Evet.
İman, umut, sevgi kalıcıdır diyor. O zaman sevgi Tanrımız, sevgi Tanrısı. Ve Tanrı ne yaptı? Bu sevgi olduğunu Tanrı dünyaya 2000 yıl önce, yaklaşık 2000 yıl önce Tanrı bu sevgi olduğunu dünyaya kanıtladı. Nasıl kanıtladı? Biricik oğlu İsa Mesih'i dünyaya göndererek kanıtladı. Çünkü ne diyor ayette? Çünkü diyor Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi.
Amin.
Ne kadar çok sevdi? O kadar çok sevdi ki diyor biricik oğlunu verdi. Ve nedir? Çarmıh, İsa Mesih'in çarmıha gitmesi Tanrı'nın sevgisinin kanıtıdır.
Sevginin işareti.
Evet, bir işarettir ve bir kanıtıdır. Çünkü çarmıhta ne vardır? Çarmıhta sevgi vardır.
İslam'ın kanı.
Çarmıhta İsa Mesih vardır. Günahlarım için ölmüştür ama çarmıhta Tanrı'nın sevgisi vardır.
Güçlü kanı aracılığı.
Evet. Ve biz de Tanrı'yı bu şekilde aslında tanıyoruz. Ve Tanrı bütün insanları cehennem ateşinden kurtarmak için İsa Mesih dünyaya gelmiş oldu ve çarmıhta kendini feda etti. Evet, demek Tanrı bütün insanları kurtarmak istiyor değil mi? Bu nedeni, bu birinci nedeni. Tanrı bütün insanları kurtarmak istiyor. Yani kimsenin mahvolmasını istemiyor. Çünkü eğer bir kişi gerçek olan Tanrı'ya ve onun gönderdiği, onun gelen biricik oğlu İsa Mesih'e iman etmiyorsa o kişi ne diyor kutsal kitapta? O kişi yargılanacak diyor. Ama kimse yargılanmasın. Çünkü hiç kimse kendi gücüyle kurtulamaz. Hiç kimse kendi gücüyle kendini aklayamaz Tanrı'nın önünde. Ama kim yapar bunu? Tanrı İsa Mesih aracılığına bunu bizleri aklar. O güç sadece Tanrı'da vardır. Ve şimdi bir nedeni daha var Tanrı'nın.
Birinci nedeni Tanrı bütün insanların kurtulmasını istiyor. İkinci nedeni de Tanrı'nın sevgisinin nedenini, egemenliğini tüm dünyaya yayılmasını arzu ediyor. Yani Tanrı'nın egemenliği tüm dünyaya yayılsın ve Tanrı'nın işleri imanlar aracılığına görünsün. Yani Tanrı nasıl işlerini gösteriyor dünyaya? Bizler aracılığına gösteriyor, değil mi? Bizlerin yaşantımız, bizim yaşantımız, bizim imanımız bir ışık gibi, bir mum gibi biz insanlara, diğer insanlara bir ışık oluyoruz. O zaman çok önemli. Tanrı ile ilişkimiz ne kadar önemli. Eğer Tanrı ile doğru bir ilişkim yoksa, Tanrı'yı doğru bir şekilde tanımıyorsam eğer, yanlış bir Tanrı'yı tanıyorsam, bir ilahı tanıyorsam, ondan ne alabilirim ben? Doğru bir şey alabilir miyim?
Hayır.
Ölü olan bir puttan, bir tahtadan ben doğru bir şey alabilir miyim? Alamam. Boş. Ama gerçek bir Tanrı'yla gerçek bir ilişkim varsa o zaman insanlarla da ilişkim düzgün bir şekilde olur, değil mi? Diğer insanlarla da, düşmanlarımla bile, düşmanlarımın önünde Mezmur 23'te ne diyor? Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın diyor. Sonra çok önemli. Bizim Tanrı ile olan ilişkimiz çok çok önemlidir. Ve bu gücü Tanrı bize kutsal ruh aracılığıyla bize vermiş oluyor. Şimdi o zaman şu sonuç ortaya çıkıyor. Tanrı hem insanları kurtarmak istiyor ama aynı zamanda Tanrı bütün dünyaya egemenliğinin yayılmasını istiyor. Şimdi bugün dünyanın her yerinde Tanrı egemendir diyebiliriz ama hala şeytanın da egemen olduğu alanlar var, değil mi? Eğer şeytan egemen olmasaydı bazı yerlerde hala o zaman bu kötülükler de olmazdı. Demek ki bir savaş var, bir ruhsal savaş var ve biz de bu ruhsal savaşın ortasındayız. Ama biz hangi taraftayız? Biz Rabbin tarafında olduğumuz için Rabbin gücüyle, Rabbin kılıcıyla ne yapıyoruz? Savaşıyoruz. Ama bu gerçek bir, hani bedensel bir savaş değil. Bu ruhsal bir savaş. Ama o ruhsal savaşta biz başarılı olabilmemiz için bizim ruhumuz güçlenmesi gerekiyor. Biz güçlenmemiz gerekiyor. O yüzden Tanrı'yla doğru bir ilişkimiz olması gerekiyor. Şimdi Tanrı'yla, hani dindar insanlarla Tanrı'yla ilişkileri var bir şekilde. Çünkü onlar dine göre yaşıyorlar. Yani onlar diyorlar, yani biz bu kuralları, bu şeyleri yerine getirirsek biz Tanrı'yı memnun ederiz diye düşünüyorlar, değil mi? Ama hani ben Hristiyanlardan bahsetmiyorum. Ben normal diğer inançlarda olan insanlardan bahsediyorum. Onlar bir şekilde doğru yaptıklarını düşünüyor olsalar dahi aslında gerçek olan Tanrı'yla ilişkileri olmadığı için asla Tanrı'yı %100 memnun edemezler.
O yüzden İsa Mesih bir gün Yahudilerle karşı karşıya geldiğinde onlarla bir tartışma, bir sohbet tartışması içine girmişti. Ve oradan ben size okumak istiyorum. Yuhanna 8. bölümden okumak istiyorum. Şimdi neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Bizim Tanrı'yla bir çocuğun babasıyla ilişkisi olduğu gibi bir ilişkimiz olması gerekir.
Sevgi.
Sevgiye dayanır, saygıya dayanır ve çok yakın bir ilişkimiz olması gerekir. Yani uzakta olan bir Tanrı değil. Beni sürekli cezalandırmak isteyen bir Tanrı değil. Yani ben düşündüm ya, çok uzakta olan bir Tanrı gibi düşündüm ben eskiden Tanrı'yı. Ne kadar, ona hiçbir zaman ulaşamam ben. O kadar uzak ki. Ne o bana ulaşabilir, ne de o bana ulaşmak ister benim gibi değersiz birisine, ne de ben ona ulaşabilirim diye düşünüyordum ama hiç de öyle değilmiş. Çünkü İncil'i okuduğumuzda, Tevrat'ı okuduğumuzda Tanrı'nın sürekli ve sürekli insanlara ne kadar yakın olmak istediğini, ne kadar çok bunu arzu ettiğini, insanların onunla yakın olması ne kadar çok arzu ettiğini biz görebiliyoruz. Yuhanna bir diyalog var İsa ile Yahudiler arasında. Orada okuyacağım. Yuhanna 8:31. Yuhanna 8:31. Çok güzel bir diyalog. Yani bu diyaloğu hepimiz biliyoruz aslında ama ben şimdi size biraz oradan okuyacağım.
Hatta Tanrı'nın sevgilisi sen benim göz bebeğimsin diyor o kadar.
Evet. Amin. Şimdi başlık olarak diyor ki İbrahim çocukları ve İblis'in çocukları. İsa kendisine iman etmiş olan Yahudilere eğer benim sözüme bağlı kalırsanız gerçekten öğrencilerim olursunuz. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak dedi. Biz İbrahim'in soyundanız diye karşılık verdiler. Hiçbir zaman kimseye kölelik etmedik. Nasıl oluyor da sen özgür olacaksınız diyorsun? İsa size doğrusunu söyleyeyim, günah işleyen herkes günahın kölesidir dedi. Köle ev halkının sürekli bir üyesi değildir. Ama o sürekli üyesidir. Bunun için o sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz. İbrahim'in soyundan olduğunuzu biliyorum. Yine de beni öldürmek istiyorsunuz. Çünkü yüreğinizde sözüme yer vermiyorsunuz. Ben babamın yanında gördüklerimi söylüyorum. Siz de babanızdan işittiklerinizi yapıyorsunuz. Çok önemli bir şey söylüyor İsa. Diyor ki ben babamın yanında gördüklerimi söylüyorum. Siz de babanızdan işittiklerinizi yapıyorsunuz. Ve devam ediyor. Bizim babamız İbrahim'dir diye karşılık verdiler. İsa, İbrahim'in çocukları olsaydınız İbrahim'in yaptıklarını yapardınız dedi. Ama şimdi beni Tanrı'dan işittiği gerçeği sizlere bildireni öldürmek istiyorsunuz. İbrahim bunu yapmadı. Siz babanızın yaptıklarını yapıyorsunuz. Onlar dediler ki biz zinadan doğmadık. Bir tek babamız var. O da Tanrı'dır dediler. Bir tek babamız var. O da Tanrı'dır. Doğru söylediler.
İsa, Tanrı babanız olsaydı beni severdiniz dedi. Çünkü ben Tanrı'dan çıkıp geldim. Kendiliğimden gelmedim. Beni o gönderdi. Söylediklerimi neden anlamıyorsunuz? Benim sözümü dinlemeye dayanamıyorsunuz da ondan. Siz babanız iblistensiniz ve babanızın arzularını yerine getirmek istiyorsunuz. O başlangıçtan beri katildi, gerçeğe bağlı kalmadı. Çünkü onda gerçek yoktur. Yalan söylemesi doğaldır. Çünkü o yalancıdır ve yalanın babasıdır.
Amin.
Şimdi babası belli oldu.
Yani şeytanı ayırıyor orada, onu ve annesini ayırıyor.
Evet. Evet. Şimdi görüyor muyuz? Onların babaları kim diyor İsa Mesih?
Şeytan.
İblis şeytan.
Evet. Yani gerçek olan İsrail'in babasına iman ettiklerine söylüyorlar. Ki iman ediyorlar aslında ama İsa'nın söylemek istediği başka bir şey. Orada başka bir mesaj var. Eğer diyor benim söylediklerime iman etmezseniz, beni kabul etmezseniz, beni öldürmek isterseniz eğer diyor, o zaman diyor babanız o zaman İsrail tanrısı değil, İblis o zaman diyor.
Babayı kabul etmez.
Sizin o zaman İblis babanız o zaman İblis diyor.
Ayartıldığınız orada, ayartıldığını söylüyor.
Evet. Yani dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? İki tane baba var. Hatta üç tane baba var şimdi. Bakın üç tane baba var. Bir tanesi bizim biyolojik babalarımız. Bir tanesi gerçek Tanrı olan babamız. Bir
İman edenlerin babası.
Bir de şeytan.
de şeytan var değil mi? Şimdi hangi baba en önemli sizce?
Sevgi babası, yaratan,
Göksel baba.
Evet, göksel babamız değil mi?
sonsuz yaşam.
Göksel babamız. Onun için İsa ne diyor? Öğrencilerine dua etmesini onlar soruyorlar ya, bize dua etmesini öğret diyorlar. İsa da onlara diyor ki, örnek veriyor, kendisi her zaman öyle dua ediyor değil mi? İsa her zaman Abba Baba diye dua ediyor. Her zaman Baba diye dua ediyor. Yani biz de bazen ben kendi kendime düşünüyorum, biz Türkiye'de pek buna alışık değiliz. Hani baba diye dua etmeye çok alışık değiliz. Ama biz daha da fazla baba diye dua etmemiz lazım aslında. Çünkü her seferinde biz aslında baba diye, Abba diye dua etmemiz gerekiyor. Çünkü biz tabii İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz ama baba olan Tanrı'ya biz dua etmiş oluyoruz İsa Mesih'in adıyla. Ve bu çok çok önemli olduğunu biz burada görüyoruz. Ve Yahudiler genellikle nasıl dua ederlerdi? Yahudiler genellikle Adonai, Adonai diye dua ederlerdi.
Yahve, Adonai.
Evet. Yahve, Adonai, yani ismini pek söylemezlerdi. Bugün de biraz öyle. Çünkü neden söyleme? Çok kutsal bir Tanrı, ismi pek söylenmez. İşte on emirde de var zaten. Boş yere adını ağzına almayacaksın diyor.
Ağzıma almayacaksın.
Ama aynı zamanda yani Adonai dedikleri zaman hani daha uzak bir mesafe gibi düşünebiliriz. Yani biz de Tanrı diye dua ettiğimiz zaman Baba diye dua ettiğimiz kadar yakın bir mesafe değil, değil mi?
Evet.
Hani baba diye dua ettiğimiz zaman sanki mesafe, aradaki mesafe ortadan kayboluyor, değil mi? O yüzden evet, baba, baba diye dua etmemiz gerekiyor.
Birleşim var sanki.
Biz de her zaman baba, hatta babacığım diye dua etmemiz gerekiyor. Baba, babacığım. Yani çünkü Abba demek, İbranice'de Abba ya da Süryanice'de Abba demek, baba demek. Babacığım demek daha doğrusu. Babacığım. Yani İsa her zaman babasına nasıl dua ederdi? Babacığım diye dua ederdi. Siz hiç çocukken babalarınıza ya da şimdi eğer sağsa babalarınız, babacığım diyor musunuz? Dediniz mi ya da hiç eskiden?
Babacım demiyoruz da baba diyoruz ama.
Kim dedi? Mesela kim babacığım dedi çocukken? Ben Türkçe de biliyorum.
Kızlar çoğunlukla kızlar söyler.
Kızlar mı?
Kızlar daha yumuşak söyler.
Ben her zaman çocukken bana öyle öğrettiler. Benim annem babam bana öyle öğretti. Her zaman anneciğim ve babacığım diye ben konuşuyordum.
Evet.
Gerçekten de öyle konuşuyor. Bana öyle öğrettiler. Ben hep öyle konuşuyordum. Hatta şu an bile hani <laughs> ablama bile arada o kadar yaş şeyi olduğu halde hala ablacığım diye de hitap ediyorum. Yani bu neyin ifadesidir?
Samimiyetin, sevginin.
Evet, sevginin, samimiyetin ifadesidir. Yani biz Abba, baba dediğimiz zaman Tanrı'ya ne kadar yakın olduğumuzu, yani Tanrı'yı ne kadar çok sevdiğimizi yürekten de ifade etmiş oluyoruz, değil mi? Ve İsa bunu söyledi. Yani her zaman İsa böyle de dua etti. Hatta sadece İsa değil, İsa'dan sonra Paulus da, Elçi Paulus da mektupların birçok yerinde her zaman Abba, Abba kelimesini kullandı. Şimdi ufak bebekler hep Abba Abba derler, biliyor musunuz? Arap çocuklar da genelde hep Abba Abba derler. Aynı dil ya. Abba Abba. Yani çok kolay bir şey söyleniyor. Çocuklar için çok kolay söylemek. Hem onlar yürekten de bunu söyler. İşte biz de aynı yüreğe, Tanrı'ya aynı yüreğe sahip olmamız lazım. Hani baştan söylemiştim ya, ilk zamanlarda benim Tanrı hakkında çok yanlış bir fikrim varmış. Uzak bir Tanrı, nefret dolu bir Tanrı, cezalandıran, korku dolu bir Tanrı, çarpan bir Tanrı. Bak yalan söyleme, Allah çarpar. Yani böyle bir Tanrı, tamamen yanlış bir Tanrı'yı tanımışım ben. Ama Tanrı böyle bir Tanrı değil aslında. Tanrı tabii ki Tanrı cezalandırır ama Tanrı'nın ilk şeyi nedir? Sevgidir. Tanrı herkesi sever. En kötü insanı bile kabul eder. Yeter ki o kişi o yürekle, Abba diyen o yürekle kendisine gelsin. Biz de acaba her zaman kendimize sormamız lazım. Bazen Günlük hayat içinde unutabiliriz. Günlük hayat içinde bazı şeyleri aklımıza gelmeyebilir. Ama her zaman, hiçbir zaman unutmayalım ki Tanrı her zaman bizimledir. Tanrı içimizdedir, Tanrı yüreğimizdedir. Kutsal Ruh aracılığıyla içimizde yaşamaktadır. O yüzden biz de her zaman Abba, Baba diye dua etmeliyiz. Her zaman Tanrı'ya şükretmeliyiz. Bakın Paulus da böyle söyledi. Romalılar 8, 14, 17'den sizlere okumak istiyorum. Romalılar 8, 14, 17. Dedi ki, öyleyse kardeşlerim borçluyuz ama benliğe göre yaşamak için benliğe borçlu değiliz. Çünkü benliğe göre yaşarsanız öleceksiniz. Ama bedenin kötü işlerini ruhla öldürürseniz yaşayacaksınız. Tanrı'nın ruhuyla yönetilenlerin hepsi Tanrı'nın oğullarıdır. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. Oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Abba, Baba diye sesleniriz. Ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık eder. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız.
Amin.
Amin.
Ne kadar önemli bir şey. Tanrı'nın mirasçılarıyız diyor, değil mi? Şimdi Tanrı göksel babamız olduğu için oğul aracına, İsa Mesih aracına, oğul aracına bize ne verdi? Ona aslında mirası verdi. Ve biz de İsa Mesih'e iman ederek biz de bu mirasa sahibiz.
Paydaş.
Hangi mirasa sahibiz?
Sonsuz yaşam.
Paydaşız.
Evet. Hangi bizim mirasımız nedir?
Sonsuz yaşam.
Evet. Çok büyük villalar mı, evler mi, arabalar mı bizim mirasımız?
Altın evler. Altın villalar pastor.
Dünyadaki en değerli şey neyse o mudur bizim mirasımız?
Hayır.
Hayır.
Bizim mirasımız onlardan kat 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 çok daha değerli.
Değerli.
Evet, çünkü bize sonsuz yaşamı bize miras veriyor. Evet. Yani Tanrı İbrahim'e ne vermişti?
Hamdolsun.
Miras olarak işte çocuk ve soy ve toprak vaat etmişti. Soy ve toprak vaat etmişti. Bize ne vaat ediyor? Bize de sonsuz yaşamı, sonsuz topraklar, hangi sonsuz topraklar?
Göksel.
Göksel toprakları vaat ediyor. İşte o yüzden biz Tanrı'ya ne diyoruz? Abba baba, babacığım diyoruz. Çünkü o kadar bize yakın. Uzak bir Tanrı değil. Kim mirasını verir ki? Bir dünyasal insan çıkarı olmadan başkasına miras bırakır mı? Yani belki öyle insanlar vardır yine dünyada, azdır ama.
Nadir onlar, nadir.
Evet, azdır. O kişiler de mutlaka Tanrı'yı tanımışlardır ki o mirası veriyorlardır. Tanrı'yı tanımıyorsa çıkarsız bir şekilde hiçbir zaman vermez.
Evet, o yüzden biz bunun değerini bilmemiz gerekiyor. Yine diyor, dediği gibi işte burada Tanrı'nın çocuklarıyız. Tanrı'nın çocukları. Paulus da bunu söyledi. Ve İsa yine dedi, ne dedi? Yol, gerçek ve yaşam benim dedi İsa Mesih. Benim aracılığım olmadan kimse babaya gelemez.
Babaya gidemez.
İsa dedi, benim aracılığım olmadan kimse babaya gelemez. Sonra devam etti. Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız. Şimdi bakın dünyasal anlamda düşündüğümüz zaman, baba dediğimiz zaman yani ne kadar insanlar bunu anlamıyorlar. Siz nasıl diyorlar yani baba, Tanrı'ya baba dersiniz? Ama bak İsa neden bahsediyor? Göksel babadan bahsediyor. Ve ne diyor? Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız. Artık onu tanıyorsunuz. Yani babayı, Tanrı'yı biz kimin aracılığıyla tanıyoruz?
O biriz. İsa Mesih.
İsa Mesih aracılığıyla tanıyoruz. Evet, devam ediyor. Bunun üzerine Filipos, Ya Rab bize babayı göster, bu bize yeter dedi. <laughs> Ne güzel değil mi? Filipos diyor ki bize babayı göster, bu bize yeter. Yani herkes bunu görmek istiyor. Herkes Tanrı'yı görmek istiyor. Herkes Tanrı'yı bir yerlerde arıyor, bir şekillerde arıyor. Ama bulamıyor. Neden bulamıyor? Çünkü İsa Mesih'i tanımadığı için Tanrı'yı tanıyamıyor. Kim Tanrı'yı tanımak istiyorsa önce İsa Mesih'i tanıması gerekiyor. Kim İsa Mesih'i tanıyorsa, kim İsa Mesih'le iman ediyorsa kutsal ruh ona açılıyor ve o kişi Tanrı'yı yani babayı da görüyor.
Tanıyor.
İsa yine dedi ki, hani Filipus dedi ya, Ya Rab bize babayı göster, bu bize yeter. İsa ona dedi ki, beni görmüş olan babayı görmüş olur. Evet, işte bu yüzden biz de Tanrı'yı ve babayı biz yüceltiyoruz. İsa Mesih aracılığıyla yüceltiyoruz. Evet, Tanrı bizi çok seviyor ve tabii ki bizim hepimizin dünyasal babaları var. Vardı veya var işte veya vardı. Ama hiç kıyaslama yaptınız mı? Yani dünyasal babalar ve göksel baba arasında nasıl farklar var değil mi? Mesela 10 emirde diyor ki annene babana saygı göstereceksin diyor. Annene babana saygı göstereceksin. Tabii ki her zaman biz annemize, babamıza, büyüklerimize, herkese, yani herkese saygı göstermemiz gerekiyor. Ama bazen öyle şeyler oluyor ki insanlar annesine babasına nasıl saygı gösterecek diyorsun. Öyle kötü şeyler oluyor ki Olaylar oluyor ki dünyada. Ama ne kadar bizim annemiz ve babalarımız ne kadar kötü olmuş olsa bile eğer biz Tanrı'ya saygı gösteriyorsak, birinci sırada Tanrı'ya saygı gösteriyorsak, yani babaya, gerçek göksel babaya saygı gösteriyorsak, o zaman onlara da saygı gösterebiliriz, değil mi? Şimdi bazen çok duyuyorum ben, yani insanlar arasında bunu çok görüyorum. Aile aralarında bu problemler, kavgalar oluyor. Ama nasıl saygı göstereceğim? Mesela bu gerçek bir hikaye. Gerçek bir hikayeyi çok kısa anlatmak istiyorum. Bir gün müjdeci bir grup, misyoner bir grup, müjdeci bir grup, fahişelerin bulunduğu bir bölgeye gidiyor. Orada müjde yapıyor. Onlara müjde yapıyor.
Güzel.
Evet. Sonra bir kadın, yani müjde yapan bir kadın Tanrı'nın babamız olduğunu söylüyor onlara. Yani bir kadın, müjdeci kadın, fahişe bir kadına diyor ki Tanrımız bizim babamız. O zaman kadın ne diyor biliyor musunuz? Eğer diyor Tanrı diyor benim dünyasal babam gibi ise, Tanrı benim dünyasal babam gibi ise benden uzak dursun, ellerini benden uzak tutsun diyor.
İstemiyorum mu diyor.
Yani ne demek düşünebiliyor musunuz? Böyle, yani böyle anneler, böyle babalar var. Yani ne kadar dünyada ne kadar kötü anneler ve babalar var. Eğer böyle yapmamış olsaydı ben bugün burada olmazdım diyor kadın. Böyle yapmamış olsaydı ben bugün burada olmazdım. Demek ki dünyada yani o kadar kötülük var, o kadar problemler var. Ama asla bizim göksel babamız asla bizi bu durumda, yani bu durumda böyle bir şey olmaz, değil mi? Yani demek istediğim şey şu. Dünyasal annelerimiz, babalarımız bizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir, uğratıyor olabilir. Bize çok zarar vermiş olabilir. Ama göksel babamız bizi asla zarara uğratmaz.
Amin.
Göksel babamız bizi asla zarara uğratmaz. Yani ona %100 güvenebiliriz. Hani dünyada insanın en yakın güvenebileceği kimdir? Annesi babasıdır, değil mi? En yakın insan. Dünyada en yakın insan annesi babasıdır. Ama onlar bile insanı hayal kırıklığına uğratabilir.
Evet, genel olarak. Aynen.
Ve biz de aynı şekilde çocuklarımızı hayal kırıklığına uğratabiliriz. Yani sadece başkalarını suçlamayalım. Bizim için de aynısı geçerli. Ama güvenebileceğimiz göksel bir babamız var. Ne kadar mutlu bize. Yani o baba ki gerçek anlamda bizi her kötülükten, her durumdan koruyor.
O yüzden insanlar farklı, yani annelerinden babalarından kötü şeyler yaşadıkları zaman ne yapıyorlar? Umutlarını başka şeylere bağlıyorlar. Mesela işte alkole bağlıyor ya da başka bir şeye bağlıyor. Yani umudu oraya kayıyor. Madem diyor buradan benim umudum yok, o zaman belki buradan bir umudum olur. Alkol içmeye başlıyor. Kötü alışkanlıklar ediniyor. Ve hayatı ne oluyor? Gitgide daha kötü olmaya başlıyor. Ama sen gerçek babanı tanırsan eğer, göksel babanı tanımaya başlarsan, onun sevgisini yaşamaya başlarsan, onun sevgisine kalmaya devam edersen çok fazla bir şey de yapman gerekmiyor. Senden fazla bir şey beklemiyor göksel baba. Yeter ki ona yakın olmanı istiyor. Ona sevgiyle yaklaşmanı istiyor. O zaman o seni değiştirmeye başlıyor. Bu din ile değil. Hani burada bu hikayede Yahudiler ne yaptılar? Bizim tek bir babamız var. Biz İbrahim soyundanız dediler, değil mi? Babaları kimdi aslında? İbrahim'i söylemiş oldular. İman ataları. İman ataları. Yani yanlış değil. Doğru. Ama bunun ötesini düşünmediler, değil mi? Bunun ötesindeki göksel babadaki o ilişkiyi, daha yakın ilişkiyi, Adem ile Havva'nın arasındaki, pardon, Adem ile Tanrı'nın arasındaki daha da yüz yüze olan ilişkiden uzaktılar, değil mi? İşte biz de bu günahlı dünyada o kadar uzaktık bir zamanlar. Eğer günah içinde kalsaydık, İsa Mesih gelmemiş olsaydı biz de öyle uzak olacaktık. Ama hamdolsun ki İsa Mesih geldi ki bizler de bizi babayla, bizi Tanrı'yla barıştırdı, göksel babayla barıştırdı ve bize barıştırma görevini de verdi. Biz de başkalarını Rab ile barıştıralım. Ve baba, göksel baba biricik oğluyla da çok memnun oldu. Onun yaşantısıyla memnun oldu. Nasıl memnun oldu? İsa Mesih vaftiz olduğunda gökler açıldı ve gökten bir ses duyuldu, değil mi? Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum.
Ondan hoşnutum.
Şimdi aynı şekilde bizim yaşantımızda da Tanrı, Baba, Göksel Baba bize ne diyor? Sevgili kızım budur, ondan hoşnutum. Yani onaylıyor. Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum. Ve Rab bizden, gerçekten hepimizden, ben %100 iman ediyorum ki, hepimiz inanıyorum ki Rab hepimizin hayatından hoşnuttu. Tabii bizim hatalarımız var, yanlışlarımız olabilir ama genel anlamda baktığımız zaman